Hadi bakalım.
Evet. Şimdi yerde lav var. Ama şu an yerde lav yok.
Ne zaman olacak?
Ya sen dediğin ne?
Tamam. Yerde lav var. Ama durmayın yerinizde.
Harbiden abi durmayın.
Evet. Hadi bakalım.
Bitti mi şu an?
Hayır hayır hayır. Abi, yukarı çıkacaksınız. Hiç durmak yok. O arada gezeceksiniz. Hadi Metin Ali. Bak abin de ta tepeye çıktı.
Lavlar yükseliyor bu ay.
Lavlar alttan tutuşturacak sizi. Metin düşersen fazla çıkma yukarıya. Hadi serbestsiniz.
Anne. O kadar çıktım var ya.
Serbest. O sen de ta tepeye çıkıyorsun oğlum.
Ben en tepeye çıkmaya
Serbest, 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 serbest.
Ama abi orada.
Abi nerede?
Orada.
Serbestsiniz şu anda. Metin sen nereye gidiyorsun? Ama bir şey söyleyeceğim. Sen, Yunus Emre düşersin. Serbest dediğinde aşağıda olmanız lazım değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Bana ne?
Hadi hayır hayır.
Bana ne ya?
Hadi kay bakayım aşağı. Hadi Yunus Emre. Hadi Metin Ali. Dikkat et anneciğim. Yerde lav var.
Ben zaten gidiyorum.
Emre, Emre, Emre Metin düşecek. Metin şimdi hak kaybedecek.
Düşürmeye geleyim mi?
Kaybedecek, kaybedecek. Hadi Metin Ali.
İlk yok.
Aa!
Ya. Ama kolum acıyor ya.
Kaybettin, kaybettin, kaybettin.
Aa, kolum gitti.
Metin Ali.
Aa, kolum acıyor.
Kaybetti.
Aa.
Ha. Hadi bakalım. Çık oradan. Yerde lav var.
Hadi ilk turu ben kazandım.
İlk tur abi kazandı. Yerde lav var.
Kaç? 3 tur.
3-3. Hadi bakalım. Yok az kalsın gidiyordun.
Değiyordum yine.
Hadi bakalım Yunus Emre.
Al bakalım.
Hadi bakalım. Metin fazla çıkma düşersin Metin. Orası çok tehlikeli, çıkma.
Ya değil.
Bak serbestsiniz diyeceğim. Serbest. Hemen aşağı.
Ya. Ama anne sen deyince abi olduğu yerde bak.
Hayır. Hayır hemen aşağı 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 Yunus Emre.
Olduğu yerde duruyor.
Hayır hayır çok çıkmayın.
Aşağı inmeyenler kaybetsin bence ya.
Evet kaybedecek.
Öyle bir şey yok ya.
Hadi bakalım. Hadi serbest biraz dolan Metin Ali. Metin dolan. Biraz sallan istersen.
Dolanıyor.
Hadi sallan azıcık.
Yerde lav var demen için böyle olur.
Hani olduğumuz yerde durmak?
Evet şu anda sallanıyor. Hadi yerde lav var. Metin. Yukarıda kaldı. Nasıl gezeceksin? Nasıl dolaşacaksın?
Dolaşma değil ki burada duracağım.
Şu anda hareket mi ediyorsun?
Evet.
Daha yükseliyor ama.
Evet. Yukarı çıkman lazım.
Ama sayılmaz ki.
Yukarı çıkman lazım Metin Ali.
Sayılır. Oraya geçmesin.
Şunu durdursana bir ne olur.
Ha?
Anne şunu durdur.
Durdurayım neyi?
Yoksa ben gidemem. Şu şeyin salıncağı durdur.
Şurayı mı tutayım?
Ha tut.
Ne yapacaksın?
Evet. Altar'ın oğlu Tarkan şu anda demirlere tırmanıyor.
Ne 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 ne.
Demirlere tırmanıyor.
Düşecek şimdi.
Serbest, serbest, serbest. Serbest, hadi. Aşağı iniyorsunuz hemen. Serbest dediğimde hemen aşağı. Hadi bakalım. Hadi Metin aşağı ineceksin.
Ya hak.
Hah. Durmak yok, durmak yok bakalım. Hadi Metin.
Ben şuraya bir çıkayım önce.
Wow. Ali ya çok hızlısın. Çok çabuk koşuyorsun. Yerde lav var.
Ya.
<laughs> Yunus Emre.
Ne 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 ne.
Evet, kaybetmek üzere. Hadi Yunus Emre hadi.
Kendim sallandım.
Anne üfle üfle.
Hareket etmen lazım ama öyle durmayacaksın. Hadi.
Durarsan kaybedersin.
Kaybedersin.
Aa!
Evet, evet, evet. Hadi bekliyoruz Yunus Emre. Düşmeni bekliyoruz ha. Aa düşmedi, düşmedi.
Ya.
Metin Ali düşmedi ya. Hadi devam edeceksin, durmayacaksın.
Metin de oturup bu iş.
Metin hayır durmayacaksın.
Ben durmuyorum ki.
Hadi bakayım. Hayırdır oğlum ta tepeye mi çıkacaksın?
Spiderman oldum.
Spiderman olma, in aşağı. Hadi aşağı in.
Of.
Oğlum çok ağırsın. İndiremiyorum.
Kaldırsana, çok eğlenceli.
Kaldıramadım. Kaç kilosun Yunus Emre?
Bilmem.
Aa, hareket yok, hareket yok. Hadi Metin, hadi Metin. Aa, Metin kaybetti.
Nasıl?
Serbest.
Serbestsin dedin.
Hayır.
Hayır lan.
Hayır demedim.
Anne serbestsin dedin.
Ha demedim.
Ya hayır, kayıtlara bak, serbestsin dedin.
Serbest olsaydı ben sadece hala böyle.
Vallahi serbestsin dedin.
Demedim. Oğlum hayır demedim.
Serbestsin de ben onun için çıktım.
Hadi. İn şey yapacağım. Yerde lav var diyeceğim. Hadi Yunus Emre.
Hadi. Şu an sadece bir kere sen kazandın. Ben kazanırsam bir daha yapıyorlar. Ama abi kazanırsa kaybeder.
Ben kazanıyorum.
Yunus Emre. Yunus Emre Metin Ali kazansın lütfen. Hadi.
Hayır.
Hadi. Hadi.
Yerde lav var. Hadi.
Ah, ya itti.
Şşş. İtme yok. Ha o.
İtti.
Kabul değil, kabul değil. Hile, hile.
İlk başta kuralları da itme yok da değil mi?
Hile.
Demiştiniz.
Hadi yerde lav var.
Allah Allah.
Hadi. Hadi.
Şurada bir şey olsa da tutulsa.
Ali yukarıya çıkma fazla. Düşersin. Serbest, serbest, serbest.
Bismillahirrahmanirrahim.
Serbest deyince herkes aşağı. Hadi serbest. Hadi Metin Ali yerde gezeceksiniz. Yerde. Yer, yer, yer. Yunus Emre.
Yeri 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 yeri.
Hadi, hadi. Yerde lav var. Bak yine nerede kalmış. Allah aşkına. Sonra düşünce de ağlıyor.
Ya hayır. Hayır.
Hayır Yunus Emre hayır. Öyle hileye giriyor. Hayır.
Ya bak vuruyor, hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Hile yapmıyorum.
Serbest, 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 serbest.
Suikastçılık. Suikastçılık yapıyorum ben.
Hadi serbest, serbest, serbest.
Geç şuradan.
Serbest. Serbest, serbest. Hadi gezin, hadi gezin, gezin, gezin. Yerde lav var.
Ya.
<laughs> Yunus Emre. Ne? Burada mı kaldın?
Aa bozdum.
Metin nerede?
Orada.
Hadi bakalım.
Selamünaleyküm.
Ya birisi yansın.
Evet, bence de birisi yansın.
Metin atla.
Serbest. Serbest.
Ben pek şey yapmıyorum ama.
Serbest.
Sen mi sandalye kapmadın?
Yerde lav var. Allah aşkına şimdi ben Metin'e ne diyeceğim?
Aha suikastçılık zaman.
Ucuz kurtuldun Metin Ali.
Anne.
Ucuz kurtuldun.
Allah kayasın var.
Hayır, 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 hayır.
Hayır Yunus Emre. Serbest.
Ya anne.
Serbest, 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 serbest. Yerde lav var. Serbest. Serbest. Hemen aşağı iniyorsun hemen. Serbest dediğimde de inmesen biter. Tamam mı? Yerde lav var. Serbest. Hadi bakalım gezin hızlı hızlı hızlı. Uzaklaşma Metin Ali. Hadi uzaklaşma. Yerde lav var. Nerede? Göremedim ki seni.
Buraya girmiştim.
Serbest. Lav var. <gasps> Gidiyordun. Yunus Emre nerede?
Abi nerede?
Yunus bilmiyorum ki, görmedim.
Şu an lan mı var?
Hı. Serbest. Yerde olması lazım. Yerde olmasa yanar. Bak yerde değilse yanar. Nerede?
Yerde.
Yerde lav var. Hadi. Serbest. Lav var. Evet, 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 evet.
Beni anne beni itecek de kendisi.
İşte.
Aa bacağım.
Son el. Son el.
Görüyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi son turdayız.
Yok bak. <laughs>
Evet.
Lav var.
Ayağım ağrıyor. Aa! Ya hayır sayılmaz.
Yan.
Daha konuşuyorduk. Bana ne, ben saymam.
Anne yandı ama.
Saymam.
Yandı mı?
Şimdi ne diyeceğim ben?
Hayır.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
<laughs> Hayır. Hayır. Ona bakılırsa yerde de
Kayıtları kontrol et.
Kayıtlarda yerde zaten.
var dediğimizde de Metin yerdeydi.
Yerdeydi.
Serbest. Aşağıda dolaşacaksın. Hayır, hayır, hayır. Aşağıda, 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 aşağıda. Lav var. Serbest.
Ya hak.
Hadi yer, yer, yer. Hadi Metin, hadi Metin, hadi. Lav var.
Hayır.
Yunus
Hayır çıktım.
Ayakların hep sol ayağın
Hayır çıktım.
yerdeydi ama.
yandı.
Hayır çıktım, bana ne?
Biz nasıl sizi yakacağız peki?
Ya abi ya.
Nasıl kabul edeceksiniz çocuklar?
Çıktım ben, ağlama.
Hadi bakalım. Serbest. Serbest, serbest, serbest. Lav var. Serbest. Uzaklaşmayın, o tarafa geçmeyin ama. Lav var. Serbest.
Sandalyeyi kapmadı oyunu.
Hayır Yunus Emre, orada göremiyorum ben seni. Orada seni göremiyorum.
Efendim?
Buraya geleceksin. Serbest.
Ay bir an şey zannettim.
Serbest. Burada burada oynayacaksınız. Lav var.
Hayır. Kaybetti. Anne kaybetti.
Hayır. Hayır.
Yunus Emre çok zorluyor. <laughs> Yunus Emre çok zorluyor.
Hadi.
Serbest. Lav.
Ayağım.
Yunus Emre'nin bir ayağı aşağıda.
Hayır yeri değmiyor ama bilerek kaldırdı.
Lav var. Serbest.
Değil.
Serbest, serbest, serbest Yunus Emre.
Tamam dur ben şuradan ineyim de.
Hadi ay, oralarda oyalanma, oralarda oyalanma. Serbest, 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 serbest. Lav var. Serbest. Lav. Serbest, serbest, serbest.
Ya.
Hayır.
Hayır.
Hayır, Yunus Emre de aynısını yaptı ama.
Yo ben...
Hayır. Lav. Serbest. Lav. Lav. İkiniz de yandınız. Hayır.
Yapmadık.
Serbest.
Hadi bakalım. Hadi.
Serbest. Lav var.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Serbest. Evet serbest. Serbest.
Lav, lav.
Lav var.
Artık var ya, saniyede kaçıracaksınız ha. Saniyeyle kaybedeceksiniz.
Evet.
Hadi serbest.
Siz yenilsenize.
Serbest.
Ya ama.
Serbest. <laughs> Serbest.
Lav, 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 lav.
Lav.
Serbest.
Ya korkma.
Oğlum kaybetsenize.
Serbest.
Ya. Ama böyle bir şey yok.
Tamam mı?
Lav var. Aa yandı. <laughs>